Bir dahaki bölümde zaten görüşler de alınacak. Ben şuradan kendi görüşümü şimdiden belirteyim.
Evet. Tabii, <laughs> olur.
Bir daha da konuşma gereği olmasın.
Biz bizeyiz Haydar.
Şimdi Esat abiyle biz yıllar öncesinde Avrupa Alevi Örgütlenmesi'nin yaptığı çalışmalarla tanıştık. Yeri geldi kendisini misafir ettik, mihman eyledik. Yeri geldi beraber e, sunumlar yaptık. Ama Esat abiyi yakından tanıma fırsatını dört yıllık bir Alevi çalıştayı sonucunda yaptığımız toplantılarda yakından tanıma imkanımız oldu. Demin e, Ahmet arkadaşım dediği gibi yeri geldi fikirlerimiz örtüştü ama yeri geldi tartıştık da e, aynı e, e, fikirlere sahip olmadığımız durumlar da oldu ama hiçbir zaman birbirimizi kırmadık. Ama o tartışmaların, o toplantıların sonunda yaptığımız sazlı sözlü muhabbette gönül birlikteliğimizi sağladık ve orada kendisiyle beraber birçok eserleri e, e, beraber orada paylaştık. Birçok diğer arkadaşlarla beraber. O akşamki muhabbetlerden e, aklımda kalanlardan en azından üç tane eseri okumaya çalışayım. Onu da buradan tekrar anmış olalım. Bakıp cemali yare çağırırım dostu. Dil oldu pare pare, çağırırım dostu. Dil oldu pare pare, çağırırım dostu. Mescitte meyhanede, hanede viranede, Kabe'de puthanede, çağırırım dostu. Kabe'de puthanede, çağırırım dostu.
Gördüğüm hep dost yüzü, ondan ayırmam yüzü. Kabe'dir dostun yüzü, çağırdım dostu. Kabe'dir dostun yüzü, çağırırım dostu. Gelmişim dost ilinden, koklayarak gülünden, Niyazi'nin dilinden. Çağırırım dostu. Niyazi'nin dilinden. Çağırırım dostu. Bir katre içinde gizli sır idim, açık gözler ile bakan kör idim. Hakkın himmetiyle kalktım yürüdüm, dinim sevgi, Kabe'm insan olunca. Bir katre içinde gizli sır idim, açık gözler ile bakan kör idim. Hakkın himmetiyle kalktım yürüdüm, dinim sevgi, Kabe'm insan olunca. Dört nesnenin cefasına büründüm, bu hayat ile yundum arındım. Abı havat ile yundum arındım, dinim sevgi, Kabe'm insan olunca.
Bir hayat ki huri kılman peri yok, yaşarken ölürüz biz de diri yok. Bu inançta hurafenin yeri yok. Dilim sevgi, Kabe'm insan olunca. Bir hayat ki huri kılman peri yok, yaşarken ölürüz biz de diri yok. Bu inançta hurafenin yeri yok. Dilim sevgi, Kabe'm insan olunca. Ay hani her daim tütsün ocağın, hazan vurur, ömür döker yaprağın. Altı üstü ne fark eder toprağın, dilim sevgi, Kabe'm insan olunca. Dostun gül cemali cennettir bana, dostun gül cemali cennettir bana. Ne çare ayrılık zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, İstemem ayrılmak senden sultanım. Gül cemale aşkın ile nalanım, yar yar nalanım.
Çıkarma gönlünden beni imanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. Çıkarma gönlünden beni imanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. Kul fakirim aşık aşka yanandı. Kul fakirim aşık aşka yanandı. Hak erenler birbirine kanandı. Yar yar kanandı. Dosta doymak olmaz olmaz kanan erkandı. Ne çare ayrılık zamanı geldi. Dosta doymak olmaz olmaz kanan erkandı. Ne çare ayrılık zamanı geldi.